Haydi bakalım maçız.
Brimstone'da G2'nun rakibi olabilmek dileğiyle bu maçı kazanıp şimdi onlar hücumda, özür dilerim,
Abi saniye bir alabilir miyim?
34 33.
Diyeceğim çok hızlı oynadılar.
savunmada başlarken biz hücumu çok erken bölümde gerçekleştireceğiz.
Çok iyisin.
İlk skoru aldıktan sonra Alke biraz zorlandı. Daha buradan daha fazla hasarla rakibi yıpratabilirdi.
Yakınlı yakınlı. Enti.
Şimdi hücum devam edecek. Mel Heaven altında. Yardım da geldi maalesef ve tek başına bıraktılar
Enti.
Enti.
Eva'yı.
Ah orada bir tane daha vursa ya da Azra.
Round aslında ellerimizden kayıyor.
Orada Sova'yı da vursa.
Yani belki net güzel yakalamıştık halbuki.
Bunlarda da bir Sera var.
Böyle talihsizlikler olur.
Aynı şeyleninki.
Evet, bol bol Sera'lar var.
G2'daki ile.
İlk roundlarda olması en iyisidir her
G2'daki Sera 2.
Evet.
zaman ve Eva
Bir de iki Mimi vardı. Avrupa'da da Mimi 2 vardı.
skor daha bulabilir mi?
Ah be.
Florescent isabeti en sonunda buluyor ve B'deki oyuncularımız da Noya yakalıyor.
Çok özgüvenli pikliyorlar bu arada.
Mid'e çıkış var. Flash'la birlikte bir yer tarafından bıçağımızı attık mid'e. Kimsenin olmadığını biliyoruz.
Alarm bot.
Alarm botu kırdık. Hızlanıyoruz. Recon'umuzu da kullandık bu arada. B tarafını onu çok hızlı kırdılar.
Backside'e yerleştiler.
3 split durumundayız. Smoke'umuzu attık spawn'a. Geçeceğiz şimdi. 35 saniye var.
Yardım flash'ı gelecek şimdi
Recon geldi.
Ok, ok.
KO'dan. Onun timing önemli.
Bir tane backside'de oyuncuları var.
Ah!
Smoke geldi.
Attı.
Sera sol taraftan peekledi. Merdiven tarafında Vanya'yı yakaladı.
Görürüz.
Alo.
Tekrar peek var. 3 oyuncumuzu kaybettik maalesef. Karahan Felipe yalnız kaldı.
Abi o KO'yu orada görünce ben bir
Bu çok hızlı. Çok temiz de bir performanstı Sera için. Evet.
Ah, yani
Oyunu birden B'de bitirme kararı geldi fakat yerden silahlarımızı da alıyorlar.
lazım. Ya CT pushlayalım.
Genel itibariyle bir dash olacak. Erkeğe dash'i attı. Arkadan bir takas
Nice, güzel trade.
trade. Güzel.
Güzel.
lazımdı ve Vanya tarafından bu takas alındı. Şimdi Eko'da birebir değişimle birlikte bir kıvılcım olacak mı acaba? Round'un başlangıcında Noya bu fight'ı kabul etti ve
Ay. İyisin Vance. Vanya
Vanya
iki tane skor aldı.
iyisin.
Yalnız diğer taraftan biz de iki tane vurmuşuz.
2'ye 1 burası. Bomba düşmüş.
Noya'nın zaten B'de olduğunu biliyoruz ve Spike B'de düştüğü için,
Gerçi bomba arkada görmüyorlar. Aa pushlayacak
ama infoları yok aynı
daha doğrusu B'de
pushlayacak.
onların.
olduğu için oyuncularımız A'da daha fazla site'ı zorlamadılar.
Onu pushlarken vursak ya. Vallahi vururuz.
B'ye dönüyorlar.
Hadi lan timing. Güzel timing.
Noya açıldığında Spike'ı görmez umarım.
Birebir de okey bile yani.
Umarım görecektir ya
Vanya Vanya shift
Ama
Karahan.
Vanya shift Vanya shift.
Noya buraya
Oh!
Çok iyi be.
bakmıyor ve yakaladı
Bravo.
Nice.
Vanya.
Çok iyi timing.
Çok güzel.
Çok iyi. İkiye tek pozisyon. Vanya'nın canı yarı. Bu arada umarım A'ya gitme kararı almayız.
Hayır.
Galiba gidiyoruz. Ama Alexis de dönecek.
Ya duyacak.
Garden'da A duydu.
Duydu.
Ama biz de ona dedik.
Biz onu duyduk.
Tamam döndük B'ye.
<laughs>
<laughs> Hızlı bir şekilde midden gideceğiz. O da hemen spawn'a doğru yöneldi. Teleport da geçti Vanya. Eva da yanında birlikte sahile doğru yöneldik.
Müthiş.
Müthiş, bu kadar. İkili oyun.
Ya bıçağın, özür diliyorum sözünü böldüm. KO'nun bıçağı ne zaman gelecek bunu biliyoruz.
Aynen.
Bir kere. Ve drone var, çok erken açtık ama.
Biraz erken açtık daha, evet.
Bir tık erken ama olsun.
Yani daha henüz Alexis bir move atmadı.
Info da alamadık ki doğru düzgün.
Oh, çok güzel bir smoke indi.
O One Way'imiz de var mis gibi.
Zaman da daralıyor.
Ses duydu, site sanıyor galiba. Bak bir tanesini site sanıyor galiba.
İki oyuncumuz da kol atıyorlar zaten. Double peek olabilir artık şu andan itibaren.
Yo, direkt backside duymuş.
Aa, görmedi Alexis.
Çok güzel double pick, bravo.
Alexis görmedi. Sağ tarafı kontrol etmek gitti. Vanya 4 kill alıyor bu roundda.
Aferin kızlar, hadi.
Vanya'dan harika bir performans clutch anında biraz heyecanlandırdı
Beklediğimiz performans.
Bir eko işi hemen.
açıkçası arkadaşlar Alexis. Çünkü inanılmaz bir nimet.
Tabii.
Bu nimetin değerini bilmemiz lazım. Bir seri yakalamamız lazım. Operatör almayı tercih etti Florescent ve Mel oka görününce çok büyük baskı hissetti.
Vanya yalnız çok iyi.
Vanya'dan B'ye direkt olarak bir ulti.
Çok iyi kız.
Dikkatsiz Serge Vanya rakibin aklını karıştırmayı
Bıçak yakalamasına rağmen.
Biliyor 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 biliyor.
başardı. Bu skorun ardından bakalım nasıl destek alabilecek arkadaşlarından.
Çok güzel, çok güzel.
Kendini unutturabilir.
Onu da vurdun.
Smoke atmaya çalışıyor.
Duydu duydu.
Atlayan oyuncuyu duydum acaba? Duymuş Vanya ama Noya'dan gelen bu skorla birlikte site'da tekrar kontrol sağlayabilirler.
Ah! Ah, headshot yedi.
Ve ulti varken çıkmayı tercih etti Jet.
Abi bir can.
Ona bayağı bir hasar verdik ama düşüremedik.
Döndük döndük. Evet, çok iyi, çok iyi
Döneriz döneriz,
Biraz talihsizlik
kızlar.
anladık ya.
var.
Sola'dan
A boş.
Proaktif oyun, hızlı oyun.
TP'de atıyordu aynen.
Short'tan hızlı yürürsek rahat bir şekilde side'e gidebileceğiz. Yürüdük. Onlar hala iki kişi middeler. Garden da boş. Çok rahat bir şekilde geçeceğiz. 4'e 4 retake söz konusu.
Onlar farkında bile değil. Farkında bile değil.
Eva'nın ultisi var. Lobiye giderse ultisini de kullanmak için fırsatı olacaktır. Eva gitmek istemedi. Spike'ı kurduk.
Sova ultisi de var 4v4'te.
Drone'la info alıyoruz.
Full retake'ler.
Bir operatör var.
Eva bayağı bir götürdü. Çok uzak noktadaki
Canı bile yok.
İki main mi?
Florescent'i yakaladı.
Yok, tek main oynuyor. Tamam, biz iki main oynuyoruz.
Aha, Mel çok late gelecek ama taret var.
Evet, şu anda pek hamle olmayacak gibi de yapabilirler.
Taret var.
Sara Oka sahip.
Yerlerimiz iyi.
Bunu bakalım nasıl kullanmayı
Tamam, main'den
Bu round bitti bu
tercih edecek. İkinci
vazgeçti Omen.
arada. Bu round bitti
ultimiz
Round bitti.
şu an.
Round'un emniyeti gibi
Yani Sova ultisi de var. Süre yetmez ki.
Main oynamıyorlar zaten. Anlamadım neden.
değerlendirilebilir. Yakına kadar geldiklerinde Felipatit'i erken çekti ama Alki.
Güzel trade.
Neyse ki bir tane oyuncu düşürebilmiş bununla birlikte.
Yalnız
Oo, Florescent'in bir canıyla yakaladığı bu skor.
Tamam.
Güzel ulti.
Ultimiz var.
Dert olur mu? Üzerine gelmeye çalışacaklar oyuncumuzun ama çıkmaya çalışan ismi Vance.
Çok güzel Vance.
Tuttu ve ultiyle
Bravo.
Bravo.
birlikte Eva Sara'yı yakalıyor ve bu skorun ardından
çok geç kaldılar ya.
Ölmeyelim. Çok güzel, çok güzel.
kaçabilecek miyiz artık, bu önemli. Kaçmayı da başarıyoruz.
Ekonomi de iyi.
Florescent belki operatörü korudu ama
Okey, güzel.
Evet, ilk başta B lobby'den bir baskı verdiler drone'la birlikte.
Buna entry vermeyelim abi Flora.
Alki mid kontrolüne gidiyor. Mid'de alarm bot var. Alarm botu aldık. Güzel başlangıç. Bu görevleri yapmamız iyi olur.
Ya Valorant TR'de böyle abi, ekran kalitesi bir tık düşük.
Alarm botu kırdıktan sonra da durduk. Şu an için freeze'deyiz.
Bir tık ama çok az bir tık.
Spawn'a doğru bir tane smoke bıraktık. İki kişi A lobby'de. Eva drone'u çıkardı. Yakın noktayı kontrol edebilmek için. Genelde A lobby'yi çok yakın oynamak istediler. Bu sefer pek de alakaları yok.
Şu an iyi alan aldık.
yani A-Lobby'yi bu kadar rahat bir şekilde alabilmek bizim oyun tarzımıza
Çok geride kaldılar.
Yani midi bayağı deep aldık.
çok fazla katkı sağlıyor.
Yaslandılar iyice. Evet, sadece B'deki
Tabii.
Çünkü rakibin bilgi akışını A'dan tamamen kesebilmek çok önemli.
taret onları birazcık rahatlatıyor. Main olmadığımızı biliyor.
Fakat tabii KO'ları burada oynuyor. Unutmamak lazım. Sıfır noktasını kullandı, çok güzel.
Gözüktü Omen bu arada.
Birkaç oyuncumuz burada tespit edildi. B'de bir fake
Bir flash mı geldi?
Ama fake tam yemiyorlar mesela.
düşüncesi iyice yaratabiliriz.
B main'de boş olduğun farkında çünkü.
Boş flash, güzel.
Spike A'da kalacak. Taret kırıldı, Alexis
Yemediler,
Aa.
öğrendi yalnız.
yemediler.
Sesle birlikte oyuncularımızın buraya koşmaya çalıştığını.
Evet, yemediler.
Şimdi
Eyvah.
Eyvah.
Florescent'i anlayabilir miyiz? Gelen ok onu görmeyecektir.
Eyvah.
Alexis birden fazla vurmayı başardı. Mel devreye girdi ve Florescent de iki vuruyor. A'ya yapmaya çalıştığımız hücumu Fake'in ardından çok çabuk sezdiler.
Etmemiz lazım.
Lipa'nın bir orba ultisi gelecek belki, o da lazım olabilir.
Ya bu şey biraz sanırım round başı konuşulan taktik direkt dümdüz oynandı yani.
Evet, Vance round başında shock dart etkisinde kaldı.
Hani plan oydu ve öyle oynadık gibi oldu. Olur ama
Çok güzel bilgi aldım.
B-Lobby'yi.
çok şey değil.
Evet, çok önemli bilgiler. B-Lobby'nin yakın olduğunu biliyoruz. Alarm botu kırdık. Kapıyı kapattılar.
Güzel güzel.
Kapıyı da kırdık.
Buradan A'da oynanır.
Alkiye önde. Onu kullandı.
Çok kötü flash.
City'deyiz. Kalabalığız.
Nice Felipa.
Noya ilk skoru çıkardı. Felipa'nın yanıtı var. Bu serverdaki ilk skoru Florescent yakın mesafe
Onu vur.
Oy.
short ile bir tane vurdu ve arkadaşının desteğini almayı da başardı. Ardından dönebilir mi Vance kendisine? 12 canı var sadece ve Florence da zekice. Geriye doğru çekilip tekrar pozisyon alıyor. Vance'i de gördü. Tabii canının az olduğunun daha çok bilgisi vardır diye düşünüyorum. Mel Vance'i yakaladı.
Enti.
Çok rahat Florescent ya.
Yani
Hareketler
Evet abi.
bu sefer çok ayrı bir taktik anlayışı geliştirmeye çalıştık belki ama
yani.
Evet.
Güzel flash.
Erken gelen paranoya. Ultimizi açtık. Florescent. Paranoyadan etkilendi. Hemen uzaklaşıyor. Recon'umuzu attık. Dash geldi. Gireceğiz B'ye. Florescent'i yakalamamız lazım.
Tek başına ya. Ne kadar kill alabilir ya?
Bakalım her iki tarafına bakmaya çalışıyor. İlkini ıskalamadı. Zıpladı.
Nice, bu kadar.
Havada yakaladık.
Okey.
Neyse ki Eva bu kill'i buldu. Spike kuracağız.
operatör bizde.
Operatör bizde 4'e 4 retake.
Yani yerleştikten sonra site'e, özellikle B site'e operatör çok büyük bir kuvvet olabilir.
Operatörü almadık.
Spike planted.
KO ultisini burada kullanıyoruz. En büyük problem tabii bir tecrübe sahipler ve site'ın içerisinde
Abi çok iyi oynadılar şurayı ya.
Aa,
rahat rahat oynayamayacağız.
Direkt B main geldiler. Biz B'ye girdiğimiz fark eder fark
Mel TP'sini attı, bir
3B main abi.
etmez.
paranoya kullanabilir.
3B main.
Evet.
Yine KO flash'ını kullandık.
Ultiyi kullanabilmek için çok akıllıcı oldu o.
Mel nereden geldiğinin farkında bu flash'ın. Atılan TP'ye bir reaksiyon var.
One enemy remaining.
Sara 3 vurdu ve Killjoy tecrübesinden kaçmaya çalışırken
Yani helal olsun şimdi
Çok iyi oynadılar.
bütün oyuncularımızı kaybediyoruz.
Harbi çok iyi oynadılar.
Evet, bu onlara yazdık.
Shopify Rebellion şu an harika bir savunma yapıyor.
<laughs>
Harika bir savunma yapıyor.
Evet, çok rahatlar.
Bu arada baştan sona yazdılar çizdiler, biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani operatörü bıraktılar.
Ya,
Sen ne kadar alıyorsan al kill'i.
B'de Florescent'in görevi
tam <laughs> abi bu kadar düzgün oynayabilirler şu an yani.
Ya inanılmaz gerçekten perfect bir round geçirdiler ya.
yani bir düşürüp sonrasında arkadaşlarına bırakmak ve
Dayandığı kadar dayandı, geri çekildi. O sırada 4 kişi midden yürüdü, aldı arkayı.
Evet.
Hatta Saray'ı geri döndürdüler City yani onu bile vakitleri oldu.
başardı. Çok talihsiz burada da.
Yani.
Durabilir. Yakına kimse girmeyecek. Oldukça sabit oynuyorlar. Geçtiğimiz rounddaki anekdotlardan bir tanesi de KO ultisine yakalanmayan Killjoy.
Hı.
Florescent'e çok iyi destek verdi.
Evet.
Florescent'i daha erken hasar almadan yakalayabilirdik belki ama Florescent'i ultiden etkilenmeden o kadar güzel korudu ki yanıcılarla.
Şimdi jetleri A'da. Mid'leri gene gap. Mid'i komple bırakıyorlar zaten. CT'yi tutuyorlar sadece.
Üstüne gitmekte biraz geç kaldık. Şimdi de yerimizi kısa az çok anlıyorlar.
Okey, ulti aldık.
Kalabalık olduğumuzun farkındalar. Alexis bir flash pick yapar mı? A-site savunması şu anda 2 kişiye, 3 kişiye emanet.
Şu an Noya çok yalnız.
Sova yani Sara yavaş yavaş B'ye
Ama çok hızlı dönüyorlar ya.
Çok hızlı dönüyorlar ya.
doğru dönüp arkadaşına katkı vermeye çalışacak. Oyundaki hareketlerimizin yönünü olabildiğince tahmin etmeye başladılar.
Hayır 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 hayır.
Şimdi ortada bizi
30 seconds left.
İkiler.
bekleyen bir isim var. Bir flash atıldı.
Bir daha flash.
Alexis durumun farkında. CT baskısı gelecektir. CT baskısı geldi ama Sara 2 vurmuş Eva. Karşılık vermeyi başardı.
Spike down. Defender spawn.
Devamı var mı? Alexis ilk oyuncumuzu düşürdükten sonra.
One enemy remaining.
Garden'a yürüyen diğer ismi de yakaladı ve şimdi Vanya tek denemeleri yapıyoruz.
Enti.
Bir şeyler üretmeye çalışıyoruz Berker. Ama hazırlıklılar.
Hazırlıklar.
Bir Odin tercihi oldu.
Dövdü bizi Odin'de.
Lazım. Çok büyük hasarlar çıkarabilir buradan
Dövdü.
Hasar var. Ha.
rakip oyuncu ki Felipa'nın canı çok çok azaldı ve
Abi ultisi var Sova'nın.
Aa, çok
şimdi alınan geçide
Sova'nın ulti var.
hazırlar.
Sova'nın ulti var.
yönelik burada yanıcı ve şok oku kombinasyonları istediklerini alamadılar.
Yok abi, ultiyi geçtim. Shock Dart'la kırıyorlardı az daha bu arada yani.
Bir yanıcı daha orada kullanılırken geçişi
<laughs>
Basmadı da ultiyi. Aa, onu vur, onu vur.
engellemek için çok güzel geçişte bir oyuncu gördük ama düşüremiyoruz. Çok büyük hasar da çıkaramadık onun üzerinde.
Ya. Şu an özgüven eksikliği de var bizde ya.
Ve şimdi biz site'e geçmeye çalışacağız. Felipa'nın canı az. Sova ultisi geldi. Geçişimizi engellemek için atılan bu ultiden etkilenmeyelim.
Güzel. Çok güzel Vanya.
Site'e ulaşabilecek miyiz?
Şu an çok iyi bu arada.
Felipa yakın kalmayı tercih etti.
Yerlerimiz hiç fena değil
Evet evet.
İki flash'ı var.
ama evet.
Arkadaşlarını oynatabilir ama ortada lurk'ümüz kötü yakalandı.
Bir level'lar.
Lurk'ü yakalattık. 5'e 4 pozisyon. Felipa'nın da canı yok. Ve çok kritik bir pozisyonda drone onu yakaladı.
Ah. Felipa kötü kaldı.
Uzaktan gelen paranoya var. Yapacak hiçbir şey yok. Market tarafından gelmişti paranoya.
Onu vur.
Mel aşağı atlayıp Alke'yi de buldu. Lobide Eva'nın olduğunu görüyoruz.
Bir ekstra van ya haydi.
Backside'da Vanya. Zor durumda Vanya. Alexis onu yakaladı. Eva son isim. <laughs>
Bunun
Çok iyi dönüş.
Eva muazzam vurdu
flickler de ya.
Eva'nın filikler.
Mel'i fakat Florescent hızlı takas aldı.
Bir lamba geldi.
Tokat attı Mele.
Zaten zaten çözdüler. Yani aynen öyle.
Gerçekten yani.
Ve ilerleyecek belki ya. Deşi de kullandı ama Florescent hazır. Bir flash pick söz konusu.
Çok güzel, bravo.
Çok iyi.
Neyse ki Vance bundan etkilenmedi ve arkadaşlarına yardıma geldi. Alınan bu skorla birlikte bu roundda bir iddiamız doğacaktır.
Smoker'ları düştü.
Düşürdüğümüz oyuncu onların smoke ajanı ve yerdeki silahı da alıyoruz.
<clears throat> Güzel silahımız da var bir tane.
Evet, tekrar kurabiliriz artık. Yani baktığımızda B'de sadece tareti bırakmışlar. Taret range'inde oynuyor Killjoy.
Güzel.
Sova spawn'da
B rotate.
biz B'ye gideceğiz diyoruz hatta.
Onlar B'yi bayağı saldı şu an.
A lobby'de bir oyuncumuzu bıraktık.
Ultileri yok bu arada.
Vance.
Evet, kayıp çok vermeden girersek
Yani operatör olduğu için çok rahatsızız piklerde.
Evet, her yeri böyle köşeleri, <laughs> her yeri kontrol etmek zorundayız.
retake atılabilir. Bir de Vance'in durumu önemli olacak.
Yani başka şansımız yok.
No'ya salacak herhalde hiç.
Noya karşılayacak BBL oyuncularını. Sarmallarını açtı.
Güzel erken açtı. Bir smoke daha.
Yavaşlattı bizi şu anda Noya'nın bu hareketi. Bir tane short var.
Neyse ki
Dönme.
Yalnız overthink diyoruz.
senin olmadığı site'e gidebilirdik ama
Abi.
Oo, oo dönmediler bile.
Killjoy geçişi biraz olsun duyduğu için arkadaşlarının dönmesini istemedi.
Diğerleri de göstermiyor.
Yani o kadar soğukkanlı kaldılar ki 20 saniye kala
Sadece Kayo gösteriyor değil mi?
3 kişiler şu an.
hem operatörün üzerine gideceğiz hem 3 kişinin üzerine gideceğiz dediğin gibi. Ve ilk vuruşunu kaçırdı Florescent, dönmeye çalışıyor 45 saniye, yani kazandırdığı vakit bile arkadaşlarına yeter şu anda Florescent'in düşmediği müddetçe ki bunu
Ha, çok mu istedi? Ama
Anla ki.
sağladı ve site'deki arkadaşları da skorları aldılar. Bu performansı gösteriyorlar. Ascent haritasının savunması bazen çok güçlü olabiliyor. En azından son roundu kazanmak lazım.
okey, sonunda bir boş site bulduk.
Pes etmememiz gereken bir mücadele.
Tabii ki.
Biraz lazım bunlardan.
Ve ilk skoru yine
Evet.
Bir şekilde.
onlar aldı. Mert spamlerle galiba.
Spam ne aldı ya main'den birini.
Vance'i yakalıyor maalesef.
Bir de Vance düştü.
Geçişte Killjoy'umuzu kaybettik.
Vance'in ultisi var mıydı?
Yani retake'lerde özellikle Killjoy'un olması çok önemli.
Post plant'ı ama
Eva'nın ulti var.
Herhalde yoktu.
Vens'i birkaç round bu şekilde kullanamadık.
Aki aynen öyle.
Şimdi de Alkia deneme yaparken sonuç alamadı.
Ya bence devam abi denemeye.
Fakat birisinin önde karşılaması da şart şu kurguda.
Şorta morta pikle ya.
Bakalım gelen
Böyle bekledik mi
Çok düzgün
yetenekleri de oyuncularımız
daha kötü yani.
elektrik geliyor.
yiyorlar. Görüş de var. Nerede olduğumuzu çok net bir şekilde anladılar.
Haydi ekstra.
Bir tane skor Eva'dan, ardından Vanya vurdu ama
Bravo.
Nice!
Ay.
tek kaldı. Vanya!
Ah ah ah.
Harika vuruşların ardından maalesef Mel'in bu operatör vuruşuyla düşürülüyor ve bu sefer Clutch Shopify Rebellion'a gidiyor.
No scope falan atıyor ya.
10'a 2 açık alış bu bıçağı birkaç oyuncuları yemiş en azından.
Güzel.
A'da olduğunu farkındayız.
Şimdi 5 kişi orada bekliyorlar.
Açılma yalnız çok erken
Bizim bir noktada bir yerden info lazım.
hazırlıklı olacaklar.
Ya da fight dinleyeceğiz.
Bakalım hazırlıklılar. Alexis ardından Mel skor buldu ve diğer oyuncumuzun geçtiğini de fark ettiler zannediyorum.
Nasıl yapalım? Yok mu Vanya?
Çok kalabalıklardı. Onların üzerine gitmeye çalıştık. Gelen Florescent kontrol derken yere inmeden headshot attı sanki.
O ne oğlum? O nasıl giriş kanka? Diamond bir şeydi abi.
O kadar hızlıydı.
Harbiden yani.
<laughs> Abi vuruyor.
Eva Florescent'i vurdu fakat kendisinin de 10 canı kaldı pozisyonda.
Bu nasıl bir giriş oğlum Sumo?
Ya
Şoka dikkat.
Allah Allah.
Of, o neymiş ya. O neymiş.
Bu arada Sara müthiş bir maç geçirdi.
Abi benim kumarım burada biter ya.
Zıplayarak flick attı.
Yani Sara da öyle, Florescent de öyle.
Yani kim nasıl vurabilsin ki öyle bir hareketi?
Çok sıcak herkes.
Herkes çok sıcak. O momentumun da verdiği ekstra bir durum var. Hani ekstra bir özgüven de geliyor insana.
Aha DRX yapıyoruz.
Hadi.
Winstrikes daha doğrusu.
Güzel.
Tercihindeyiz.
Zor oldu ama güzel.
Alkia arkadaşlarından bağımsız satın alım gerçekleştirdi ama skoru alsa bile devamında çok çabuk karşılıklar verildi ve topluca oynamaya devam ediyorlar.
O ne ya? Ya Okan abi. <laughs>
Hemen bir dash. Florescent gerçekten muazzam bir yetenek.
Şaka mı ya? Bu eleman kim?
Çok güzel bir deneme Vanya'dan. Ancak skora ulaşamadı. Florescent'in oyunuyla büyülendik açıkçası biraz.
Vallahi yani böyle turnuvaların şunun gibi bir sıkıntısı var. EMEA'da tek düze bir oyunun içerisindesin. Oyun belli.
Bir orada bir
Rakibin ne yapacağı da belli. Senin ne yapacağın da aşağı yukarı belli zaten.
sanki BM yapıldı ama kamera göstermedi çaktırmadan.
Yapıyorlar yapıyorlar. BM yapıyorlar zaten.
Ama işte böyle...
Şimdi Mel.
Anladım abi.
Florescent yakına kadar geldi ve Flash Pixar'a ona yardımda bulunuyor. Felipe skor aldı takas. Kendisinden Vanya burada. Felipe'nin 59 canı var. Pique'e gitti ve bir tane vurdu.
Ah!
Paranoya biraz daha erken gelmiş olsa çok daha farklı şeylerden bahsedebilirdik Vanya.
İyi oynuyor.
Simon hemen arkasında görecek
Çok iyi oyun.
Bravo.
rakibini ve Vanya skor aldıktan sonra hemen geriye döndü.
Müthişsin, müthişsin.
Biraz bir dönsek hani maç kapanmasa bile bir
Güvenli bir pozisyonda oynama tercihi geldi. Onlar da oyunu döndürüyorlar. KO çoktan AVM'ye oturttu
Evet evet.
önceki maça en azından birazcık daha şey gideriz.
ve elinde TP'lerle ortadan geçiş
İyi gideriz.
Aynen öyle. Diğer map'e güzel girelim.
imkanı mevcut.
Evet, çekip pozisyon. Mel'in de canı yok. Mel'in canı olmadığı için round'u almamız kuvvetli muhtemel. Bu arada Alexis çoktan Garden'a kadar geldi. Mel biraz daha uzak bir pozisyonda. O yavaş yavaş orta giriş yapıyor.
Tamam. Sıkıntı yok. Biliyoruz. Biliyoruz. Değil ama.
Alex'in bu kadar yakın olması bize problem çıkarabilir Eva. Çünkü dikkatsiz bir harekette bulunursa rotasyonda yakalanabilir.
Spike şimdi kurulacak. Mel tarafından kuruluyor. Eva yani biraz dursa iyi olur.
Tek gitmesin.
Bekleyelim bekleyelim Eva.
Eva bekle.
Güzel. Acele etmedi Eva.
Nice. Bekliyor.
Önemli bir ama yani Alexis'in şu vuruşu inanılmaz.
Abi öyle ama ya. 10 HP,
İki oyuncunun
10 can 11 can.
10 11 21 canları var total.
da birer mermilik canı var. Bu sebeple round'u aslında çok zorlanmadan kazanabiliriz.
Şuradan dalmasınlar da. O smoke ne?
Çok tabii Simon okun geldiği yere göre
Yok orada kimse. He. Şeyin üzerine bağlamaya atmış.
Nice.
atıldığını düşünüyorum.
Nice.
Vanya Eli yakaladı ama fark edemedi galiba.
Alo. Alo.
Duyuyoruz Alexis.
Eyvah eyvah.
Burada
Nice.
Oh.
Bravo.
bir headshot daha atmasın artık.
<laughs>
Vanya yakaladı kendisini ve 12-3 yaptık BBL Queens için. Diğer haritaya geçmeden ilk yarıyı geride bıraktılar. İkinci yarıda ilk roundumuzu kazandık. Biraz üstüne eklemeye çalışacağız tabii ki. Şu an geri dönüşten bahsetmek biraz erken ama ilerleyen vakitleri görmek lazım. Güçlü bir combo. Vanya'yı bayağı
Hareketlere bak ya.
Çok garip bir komboydu ya.
sıkıştırdılar ve rahatsız ettiler.
Çok garipti
Geride bir de onun ultisiyle
Omun ultisi falan filan.
gerçekten yani.
öğrenmiş oldular. Ve Vanya'yı düşürdüler.
Sıkıştırdılar.
Site'e geçecekler. BT2 yaparken biraz hızlı olabiliriz. Drone'u erken çıkartıyoruz. Önde bir tane oyuncuları var. Yalnız oku kıramadılar erkenden ve bu bize ne katar?
Onu vur.
Evet, 4-3 pozisyon.
Ama onu
Felipa Saray'ı buldu ama Mel ve Noya'nın killleri var. Yalnız başına kalan Felipa.
Enti.
13-3.
Okey okey enti.
Hızlı.